G yetmiş bir çevriminin ikinci tipini biliyor musunuz? Program içerisindeki G yetmiş bir çeviriminden sonraki M bir G sıfır X elli dört şeklinde yazıldığında G yetmiş bir birinci tip. Grafik ekranda izlediğimizde ise arka dalmalarını tek seferde yaptığını görürüz. Tekrar program açıyorum. G sıfır X yüz Z üç değerini G yetmiş birden sonraki M bir G sıfır X elli dört Z üç ya da W sıfır şeklinde yazdığımızda ise G yetmiş bir ikinci tip, grafik ekranda ise arka dalmaları kademeli bir şekilde yapmış olduğunu görürüz.